Yavrum yaktı beni yavrum. Bakanlarım yaktı beni.
Tut adur. Naaş yerine. Selam. Dur.
Hususen bugün burada ülkemizin her yerindeki şehiriz biz. Bu duygu düşüncelerde şehidimize Cenab-ı Hak'tan Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna. Binlerce inanan kişi el açarak, boyun bükerek, yaş akıtarak bu millete, bu devlete, bu aziz ve Müslüman millete muhtaç. Ya Rab, gücümüzü, birliğimizi, kuvvetimizi yeniden ihya etmek için gece gündüz çalışan ricali devletimize imkanlar ihsan eyle ya Rab. İstirham ediyorum.
Arkadaşlar müsaade edin de alacağız. Şurayı bir açalım. Lütfen şurayı bir açalım.
Cemaat-i Müslümin. Lütfen sessiz olalım, sesiniz geliyor lütfen. Kur'an-ı Kerim okuyacak hafız arkadaşlar, hoca arkadaşlar bu tarafa gelsinler.
للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق الذي يوسوس في صدور الناس.
Az girmeyin.
Gel başa geç sen. Sen baş. En başa geç.
Ve veffekna ilel hakki ve ila hatmi şerifi dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeli, ehseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Halkımız Kürtünlüler, Allah hepinizden razı olsun. Bu merasimimizi de bu şekilde icra ettik. Şehidimiz.